Ben adaletim.
For budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Arkadaşlar bunu şu an izliyor. Emir.
Oldu.
Geri zekalı Emir. Yavşak Emir.
Emir'in elektrik odası.
Orada görmüştüm.
Orada görevim var, dur. Ya çok basit çok. Ben öldüysem Emir'dir ya. Aptal Garen For Win ara.
Aptal Garen For Win cep aranıyor.
Sen geri zekalı mısın çocuk ya? Oğlum ben sana ne yaptım?
Abi elimden kaydı. İnanır mısın bilmiyorum ama.
Emir bundan sonra her oyun köylü bile olsan seni vuracağım oğlum.
Abi ne alaka ya, ben ne yaptım ki?
Oğlum ben sana ne yaptım ya?
Abi orada elim abi sanki
Senin o kayan elini var ya yavşak. Kapat şu telefonu senin belanı. Emir'in de bir kalbi var. Oğlum ne küsecek lan? Lan ben ölmekten sıkıldım. Emir'indir. Lan kalbi yok pezevengin işte al. Gram da üzülmedim abi. Her şeyi isteyerek elimden kaymamıştı. Al. Emir'in kalbi var. Oğlum Emir sandığınız kadar masum. Özür demiyorum abi. Kestim abi kolaysın diyor. Emir'in de bir kalbi.
Bizim bir amacımız var. Amacımız ne? Hemen söylüyorum. Amacımız
Barış abiyi öldürmek. Kimseye söylemeyin ama Barış abiyi öldürmeye çalışacağım. Kimseye söylemeyin ama, tamam mı?
Barış abi nerede hemen kokusunu.
Atacak mı bıçı? Anan avradı Emir geldi. Yani Emir geldikten sonra ne yapabilirim ki? Emir'i gördüğüm gibi kaçmaya çalıştım ya. Asıl şu şerefsiz ya. <laughs> Allah! Allah ya! Ya biliyorum ya. Bu piç bana hedef koydu. Hile açtı bu. Bu hile açtı. Bu şerefsiz adam hile açtı arkadaşlar. Bu adamın kendisine gram saygısı yok. Şu an güldüğünü çok iyi biliyorum. Bu ya bak ya. Bak çocuğuma bakar mısın ya? Bak çocuğuma bak ya. Ben çok şüphelendim. Skip verdiği an şüphelendim ben.
Okey my kardeşim. Okey, bulunana kadar çıkmadım.
Kardeşim yavaş ya.
Allah Allah, hangi dağda hangi kurt öldü de ölmedi lan bu oyun.
Harbiden ha.
Abi Can'la birlikte birisi aşağı indi ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Rengini unuttum.
Bir
Bir şey söyleyeceğim. Bu kill nerede bulundu?
Şeyin navigasyonda buldum.
Tam siyah o tarafa gitti.
Hayda.
Evet, Ozan olabilir çünkü iki kişi Can'la birlikte birisi
Abi.
Doğru, ben de
aşağı.
Hayır, ben de vardım bu arada.
O zaman sensin.
Tamam, gördün o zaman sen
Ben de aşağıya doğru gidiyordum.
Hayır şey kafe var ya, kafeden silah kırma var ya, şey
Bir şey söyleyeceğim.
Nerede bulmuşsunuz cesedi?
Oyunun en başında ben direkt şöyle gördüm. Hatta tekrarlayıp duruyorum kendi içimden.
Hızlı oynadık arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı.
Sola gitti.
<laughs> Sinirli.
Turuncuyla mavi sola gitti.
Sinirli imposter bu.
Sağa gitti. Hatta turuncuyla mavi sağ tarafa gittiler. Weapon tarafına. Exto ile Ömer yani. Hatta onların arkasından Lito, ben, ve Design sağ taraftaydık.
Ay. Togi harbiden 3 eldir.
Ama biz birbirimize çok yakındık.
de bizde rahat olun.
Yani bu kişilerden kill çıktı mı çıkmadı mı emin değilim.
Togi.
Sen bu kill'i navigasyonun içinde mi buldun?
İçinde buldum ve Şafak diyordu ki ben orada bir şeyler anlatıyordu.
Hayır. Ben kafeteryadan sağ tarafa geçtim ve o meteor kırma görevini yapıyordum. Yanımdan da geçerken işte Vuzi falan geçti, şey geçti, Efe geçti.
Vuzi ile ben birlikte oksijende görev yapıyorduk.
Ve benim yanımdan geçtiler bunu yaparlarken.
Ömer, senin yanında olan bendim.
Abi Can'la biri aşağı indi ama şey görev paneli açıldığı için diğerinin rengini göremedim. Dedim Can'la biri aşağı indi dedim ama orada biri bilmiyorum.
Bak, Şimdi, Efe değil, sağa gitti. <clears throat> Tamam mı? Efe geçti bir kere. Ben değilim, ben de sağdayım. Şafak sağda, Design. O da sağda. Üçümüz gittik abi, tamam mı? Geri kalan kimler? Ben Ömer'e yapmış olabileceğini çok düşünmüyorum.
Ben.
Ya biri benim arkamdaydı zaten.
Bendim arkamda olan zaten. Onaylıyorum.
Admin'den kafeye çıktım. Kafeye çıkarken de siyah gördüm. Weapon oraya doğru gidiyordu. Sadece bu kadar.
Admin'den çıktım diyor.
Tamam.
Admin'den yukarı kafeye çıktım.
Şunu söylüyor zaten. Ömer bak ben başta cesedi ben gördüm ama Ömer'le birlikte gidiyorduk. Ömer de görsün diye bekledim, reportlamadım. Ömer de gördü sonra o da reportladı. Ömer'in yanında olan bendim zaten. Beraber gidiyorduk.
Ömer.
Ben de Ozan'ı hatırlamıyorum ya. Dedim ya Şafak sen aşağı indin.
Oymuş işte.
Hayır,
Şafak konuşmak istiyormuş.
O öldürmüş olabilir
Ben aşağı inmedim.
Abi bence net bir infomuz yoksa
Aynen.
Nasıl olabilirim?
geçelim yani.
Beraber gittik oraya lan.
Ben soldaydım kanka. Togi ile beraber sola gittim. Sonra zaten direkt
Sola gidenler değil o zaman. Onlar değil.
Barış abi bize siz rahat olun.
Bayağı kalabalık.
Tamam o zaman. Geri kalan Esra değil mi galiba, yanlış?
Hı, evet.
Evet, Esra ve Lito o zaman. Kime verdiniz?
Lito değil.
Ben skip geçtim abi.
Ben Ömer'e verdim.
Emir sen en son neredeydin?
Ömer'e mi verdin?
Evet.
Child tarafındaydım. En altta.
Abi bir dakika dursanıza bir. Emir sen neredeydin?
Communicate Room'un oradaki koridordan aşağı doğru gittim. Altta yaprak görevi yapıyordum. Ben anlamadım ki nerede ne yaşanıyor.
Ne yaprak
Yok ben herkesin nerede olduğunu yazıyorum da ondan.
Nerede bulduğumu söylüyorum.
Abi yok artık.
Ben tamam söyle.
Communication ve Shield'ın tam arasında buldum. Ama şöyle bir şey, sonradan yanımıza mor geldi. Biz oksijendeydik. Efe belki de yeşildi galiba. Biz oksijendeydik. Sonra Efe'nin işi bitti gitti. Daha sonra yanımıza mor geldi. Nereden geldi, nasıl geldi açıklarsa çok sevinirim.
Tamam ben konuşayım mı o zaman?
Evet konuş.
Ay, beni blameledin değil mi?
Evet.
Tamam.
Mor, Mor sen senin.
Tamam. Şöyle bir senaryo var. Ben yukarı taraftan girdim. Meteordan aşağı doğru oksijene indim. Orada görev yapıyordum. Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildiğinde Barış abi yakınımdaydı. Ben Barış abiyle birlikte hani en azından ölürsem birisi görsün ya da Barış abi ise artık yapacak bir şey yok. Kaçacak yerim yoktu çünkü. Dibine yapıştım. Barış abi beni burada claimleyebilir bu senaryoda. Yani ceset alındığı sürede ben Barış abinin yanındaydım.
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ben Efe'yi kontrol ediyordum. Efe kardeşimin kanı şu an yerde. Çünkü görevi yaptı ve hiçbir şey daha habersiz sağ tarafa doğru kaçtı. Aşağı doğru iniyordu. Sonra Esracık geldi yanıma. Onunla görev yapardık. Bir de Morcuk geldi. Design en son geldi yanımıza. Bak bu doğru. Ama Esra da zaten Efe oradayken oradaydı gibime geliyor. Doğru mu?
Evet ben oradaydım.
Tamam. Yani Esra Emre Efe'yi kesmedi. Şimdi ama aramıza en son katılan Morlu'ydu. Ama Morlu sen nereden geldin Şafak?
Ben yukarı taraftan aşağı indim abi.
Abi şimdi o zaman Şafak da değil. İnanıyorum. Yukarıdan gelmiş
Ama bir şey söyleyeceğim.
Abi
Sen yukarıdan geldiğini gördün mü mesela? Ben yukarıdan geldiğini görmedim.
Ben ufaktan
ya da aşağıdan geldiğini.
Abi bakın şöyle Esra.
gördüğüm gibi aslında
Abi ben Şafak claimleyebilirim bu arada.
Nereden gel? Aynı Şafak claimleyebilirim.
Abi bak, Bak şöyle oldu.
nerede gördün?
Sen hatta oksijen görevindeydin. Şafak aşağı indi, onun arkasından da ben geldim. Üçümüz aslında hemen hemen aynı yerdeydik. Aynı görüş alanındaydık.
Şafak sen şeyi gördün mü Emir'i?
Bak ben adım adım söyleyeyim mi yaşanan senaryoyu?
Ya ben görüyorsam o da görmüş olması lazım.
Şimdi bak ben admin'de kart odası ya kart görevi yapıyordum tamam mı? Biraz daha 15 saniye geriden soruyorum. Kart odasında Togi vardı.
Evet.
Ondan sonra Tamam.
ben bir süre.
Oradan ben yukarı doğru çıkarken yani kafeterya tarafına dönerken Togi aşağıdaki upload download görevi, o admin'in karşısındaki upload download neyse o görevi yapıyordu. O sırada kafeteryadan sağ üstten geçip o meteor görevini yaparken Emir'le o taraflarda bir karşılaştım.
Barış abi öldüreceğim, rahat olun.
Ondan sonra oradan aşağı doğru indim. Eso'yla Efe vardı. Ondan sonra ben yaprak atma görevini yaptığımda Barış abi yanındaydı. Sonra elektrikler kesildi. Ben de yaprağı hızlı bitirip direkt Barış abilerin olduğu konvoya katılayım dedim. Arkalarından geldim, katıldım. Ondan sonra Barış abiyle ilk eşleşmemde şey verildi. Report verildi.
Ben oradaydım.
Abi, Ben Emir'in olduğunu düşünüyorum abi. Çünkü geçen maçta da yine en son Emir olabilir demiştik.
Güzel, ben beğendim infoyu.
Efendim? Seri söyle.
Birilerini asmamız lazım.
Ben şu an kimseyi asmak zorunda değiliz.
Ömer bana bir şey atıyor.
Ben skip
Tamam,
Emir'i gördün mü?
Hayır, elektrikler gittiğinde görmedim.
Elektriklere hiç gitmedim ki bu arada.
Asmaya gerek yok ki.
Nasıl
evet, gerek yok. Emir'i görmedim elektrikler gittiğinde.
Orada değildim çünkü ben göremedim.
Bir daha toplanmaya geçtiğimiz zaman lütfen bir yapalım. Bir bas geç. Herkes
Bence de artı bir.
Arkadaşlar rahat gel. Rahat. Bak ben gayet hani soğukkanlı bir şekilde sakin sakin görevlerimi yapıyorum. Biri gelecek mi acaba şu elektrik görevini, onu merak ettim. Tamam.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Güzel.
Vuzi'yi elektrikte buldum.
Güzel.
Oradan gelirken de Esra'yı görmüş gibi oldum. Teşekkürler. Başka infom yok.
Bir şey söyleyebilir miyim? Aynen şöyle oldu, anlatıyorum size. Ben storage'daydım. En altında şey döküyordum. Oradan benzin doldurdum. Gördüğümde siyah yukarıda storage'ın orada şeydi. Kablo bağlıyordu. Sonra aşağı indi. Elektriğin o tarafa doğru devam etti.
Kardeşliklerim Hitotopam yazarak katılabilirsiniz.
Ve o taraftan yani biz hep beraber bir aradaydık.
Ama orada avımı bekledim. Avımı bekleyenler beğensin, hemen teşekkür ederim.
Sonra ben yukarıdan gittim ya. Siz de aşağıdan gittiniz elektriği açmaya. Siz hepiniz diğer tarafa gittiniz. Sadece orada olan siyah vardı. Sadece siyah o tarafa gitti yani.
Ben o tarafa en son gittim bu arada. Ondan önce Vuzi ile görev yaptık. Elektriği açtım ben hatta. Elektriği açtıktan sonra tekrar kablo bağlamaya gittim dediği gibi admin'in oradaki yere ama sonrasında tekrar oraya gittim de Esra'nın sanki oradan geçtiğini gördüm. Ve sonra da direkt elektriğin çıkışında da ceset vardı abi.
Hayır, ben storage'da benzin
Yani bu sadece söyleyeceğim şey bu. Blame atmıyorum sana.
Ben abi Esra'yı claimleyebilirim bu arada. Onunla çok böyle net yerlerde birebir kaldık ama bilmiyorum yani. Bir şey yapmadı bana.
Ben şöyle bir şey söylüyorum. Ben biraz duygusal düşündüm demeyecek ama şöyle söylüyorum arkadaşlar. Esra demeyecek self report atmış olabilir. Şu an sürem yetmedi. Efe'yi vururken.
Ben skipliyorum abi.
Bilginiz olsun.
Ben de öyle düşünüyorum, olabilir ya.
Dikkatli olun.
Okey.
Dikkatli olun bu arada.
Upper Engine'de biri var. Çok hızlı bir şekilde kafeteryanın üstünden koşmam lazım oraya. Evet, güzel. Tamam.
Nerede?
Tam önündeydi bu arada. Şöyle söyleyeyim direkt sana, yine blame atmıyorum ama kafeteryadaydı abi. Kafeteryanın sol alt köşesindeydi. Ondan önce ben elektriğe inmeden önce kimdi?
Seri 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 seri. Baba Green oynuyor.
O zaman
Ben de yok.
Çok kısa bölüyorum.
Eski Ömer vardı.
6 kişiyiz. 2 impostor var. Birini asmamız lazım.
Evet.
Konuşurken ona göre konuşalım.
Ben ona göre bakayım.
Onun dışında Esra en son sağa doğru kafeteryaya doğru geliyordu. Gitti. Sonra ben aşağı indim. Elektrikte zaten karşılaştık.
Toki, Barış abi bana bırak Toki.
Sonra tekrar kafeterya tarafından dolanıyordum. Hani ki zaten bir tek MedBay'de görevim kaldı yine. O tüp görevim kalmıştı. Sonra oradan MedBay'e gideyim derken Esra sıradan sağa gitmişti. Sonra tekrar solda gördüm. Sonra tekrar sağa gelirken kafeteryanın önünde leş vardı. Teşekkürler.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Aynen şöyle oldu. Design beni onaylayacaktı. Ben reaktörün orada Çok fazla dolandım kill var mı ya da design beni öldürecek mi diye. Ve ben report geldiği an Ahmet Bey'in oradan o kapı var ya, oradan yeni çıkıyordum.
Dur dur bak şimdi öyle bir move yapacağım ki göreceksiniz.
Ve sen sol altta diyorsun. Ben hiçbir şekilde sol alta gitmeye fırsatım olmadı çünkü zaten
Sol alt değil. Kafeteryanın sol altı.
tamam işte kafeteryanın sol altına gitmeye fırsatım olmadı çünkü ben daha kafeteryaya adım atamadım.
Ay,
Çünkü tam kapının önündeyim şu an. Hiçbir şekilde adım atamadım.
abi ben
Sen muhtemelen şöyle yapıyorsun ikide. Öldürüp bir oklar da benim üzerimde diye muhtemelen bana yöneltmeye çalışıyorsun ama muhtemelen sen öldürüyorsun ve sen buluyorsun. Çok saçma, biraz önce seni claimledim diye yapıyorsun bunu diye düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Abi ben bu arada 10 saniye kalmış siyah oyluyorum, bunu söyleyeyim.
hayır.
Abi Esra'yı ben de claimleyebilirim bu arada.
Abi ben baktım, kapattım.
Kime veriyoruz?
Kimse yoktu
Birini asmamız
Ben
o sırada.
lazım.
siyah verdim abi. Eğer
Lito mu?
Abi bana veren bu arada imposter'dır.
içiniz rahat etmeyecekse siyah bir
Net
Peki verdim Lito'ya.
şey söyleyeceğim.
söylüyorum.
Tamam.
Siyahtan sonra beni de
Birini asmamız lazım bence.
Ya Togi ve Esra imposter bu arada.
asabilirsiniz. Bak siyahtan
Ben
Net eminim.
sonra beni de
Esra diyorum.
Of,
asabilirsiniz. Çok okey ben
Ben Esra diyorum bu arada.
kaybettik.
Esra ve Togi ama öldüm, bay bay.
Abi.
Ha-
Sherlock.
Oha, inanılmaz ya.
Oha.
Ana.
Ya.
GG.
İnanılmaz ya.
Şaka mı bu?
Abi gram zorlanmadım.
Abi
Tebrik ediyorum
Kolaydı.
ya.
ya, bayağı iyi oyun.
A!
Çok temiz oynadık.
Bayağı iyi oynadılar.
Eline sağlık Togi.
<chuckles>
Oğlum ne bileyim lan.
Emir
TP Emir'cim.
Evet
Emir ne güzel
Abi
evet.
oynamaya başladı lan öyle bir anda. Helal lan Emir.
ben sana söyleyeyim. Ben dedim ki abi bak Emir dedim.
Abi o kadar böyle taktiksel oynadım ki.
Togi'ye dedim ki abi Togi sen de niye geçiştirmeye çalışıyorsun falan filan. Yani hiç şey yapmıyorum.
Çok konuşanları susturacaksın kardeşim.
Yok hayır. 8 kişiyken ben Kırım.